Aşkın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmedik. Yakıldık, yıkıldık, yine de sevdik. Ah o vefasızlar kıymet bilmedik. Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik?